Önce bir duralım, arkamıza yaslanalım. Olmuş olan, şu anda olan, olacak olan bütün kendilerimizi bir araya toplayalım. Kendimize şu soruyu soralım. Şu anda ne olsa bizi çok mutlu ederdi. Her şey tam yerinde oldu, işte tam istediğim gibi böyleydi. En iyi, en mutlu olduğum hal, en refah içinde olduğum hal budur diye sorsak bu ne olurdu şu anda? Sonra bunu kenara ayıralım. Ee, bunu sabah sormuş olsak ne cevap alırdık? Bunu dün sormuş olsak ne cevap alırdık? Bunu bir hafta önce, bir ay önce, L G S'ye girmeden önce, izleyicilerimizin çoğunun hatırlayacağı <laughs> anılarla, bütün bu sorulara verdiğimiz cevaplar birbirinden farklı. Şimdi Abidin Dino'ya soruyor Nazım Hikmet, mutluluğun resmini yapabilir misin diye. O mutluluğun resmi o kadar o anla ve o anın dinamikleriyle alakalı olan bir şey ki. Ve bunun tam ortasında olan biz, bizi oluşturan bütün katmanların derinliğiyle, zenginliğiyle e, hem geleceğin yapay zekasının bizi sürüklemekte olduğu e, rüzgara kendimizi kaptırmışken, bir taraftan da bizi biz yapan, bizi mutlu ede gelen bütün unsurları bir arada bulunduraraktan biz bunun neresinde duruyoruz? İşte e, ben yıllarca süren profesyonel hayatımı, e, yolculuklarımı, bütün konuşmacıların şu ana kadar bahsede geldiği başlıklardan biraz biraz alaraktan, mesela o arketiplerin bir kısmını yaşayıp sonunda meraklı ve araştırmayı seven arketipimi e, hayatımın ileri ilerleyen bir aşamasında yakalamış olaraktan kendime bu soruyu sorduğumda ve e, Kuzey Amerika, Avrupa, İngiltere artı Türkiye'de yaptığım bir dizi halihazırda devam etmekte olan araştırmayla bunu masaya yatırdım ve bu soruları sormaya başladım. E, bu soruları sorarken de e, sizlerin de çok e, ilgisini çekeceği bir takım bulgularla karşılaştım. Bunları paylaşmak istiyorum sizinle. E, ilk önce sormuştuk kendimize, En çok bizi ne mutlu eder diye, beş dakika önce diye. Bu soru e, Robert Sapolsky e, isimli, şu anda halihazırda Stanford'da e, profesör olan, e, aslında bir neurosurgeon olan e, ve primatlar konusunda hayatını vermiş, çok uzun seneler araştırma yapmış, e, araştırmalar yapmış olan bir bilim insanının e, araştırmalarında e, ele aldığı çok ciddi bir konu. İlk bu konulara yer verdiği kitaplarından bir tanesinin ismi e, İngilizce Behave e, ya da davranış ya da davranışlarımız neye göre belirleniyor? E, Robert Sapolsky'nin argümanı sadece e, primatlarla ilgili değil. İnsanoğlu olarak da bizim davranışlarımız da primatlar gibi olduğu için şöyle bir katmanlandırmayla açıklıyor. Bizim şu anda nasıl davrandığımız eş zamanlı hareket eden birçok katmanın dinamikleriyle belirleniyor. Neyi kastediyor? Şu andaki kan şekerimizin yemekten sonra yükselmiş olması, etraftaki seslerin ya da işte akustik mikrofonun e, cızırtı yapıp yapmaması, geriye doğru döndürerekten D N A'larımıza, D N A'larımızla birlikte taşıdığımız e, arketipler olarak yine e, önceki konuşmacıların e, değindiği e, gibi birçok çok eski e, dönemlerden bizim e, insanoğlu olarak geçirdiğimiz evrimin birçok katmanından e, bugüne kadar taşıdığımız korkularımız, endişelerimiz, e, sevinçlerimiz ve buna benzer birçok katmandan olan unsurlarla belirleniyor. Şimdi bizim mutluluğumuz bu kadar fazla katmanla belirleniyorken e, yapay zeka bunun neresinde duruyor? Ve Sapolsky bununla ilgili bir argüman getiriyor mu? Sapolsky bununla ilgili fazla bir şey söylemiyor ama son iki bin yirmi üçte yazdığı en son kitabın, kitabının adı Determined. Yani karar verilmiştir, olmuştur, kararlaştırılmıştır e, na karşılık gelen bir kitap. Diyor ki aslında özgür irade diye bir şey yoktur. Bütün bu bahsede geldiğimiz e, ve çevremizde oluşan dinamikler bütünü bize e, kendi özgür irademize sahip olduğumuzu düşündüğümüz halde aslında bir takım kararları bize kendiliğinden verdiriyordur. İşte yapay zeka da burada e, biraz biraz devreye girmeye başlıyor. Peki yapay zekanın e, bizim e, kendi oluşumuzla, bu çok katmanlı halimizle ilişkisi ne? Yapay zeka e, bin dokuz yüz ellilerden altmışlardan itibaren gündemimize girmiş gibi gözükse de aslında tarihçesi çok ama çok eski. E, Belki duymuşsunuzdur. E, aslında e, Mechanical Turk diye bir e, Orta Çağ'da bin dokuz yüz yetmiş, bin yedi yüz yetmişlerde e, yapılan bir e, otomat e, gibi bir e, alet düşünün. E, ş-, ş-, e, satranç oynuyor ve hemen hemen karşılaştığı müsabakalarda herkesi yeniyor. E, ve bunu e, icat eden, işte hatta turlara, turnelere katılıyor, işte aklınıza e, Küba'ya kadar, Afrika'ya kadar her yerde gezdiriliyor o, o dönemde. Ve herkesi yeniyor. Tabii ortaya sonradan çıkıyor ki bu Mechanical Turk ismi verilen e, otomat e, ve saç-, satrançta herkesi yenen otomat aslında içinde satrancı oynamayı çok iyi bilen bir cücenin yerleştirildiği ve bir, bir, e, kendine göre bir kandırmacayı da e, içeren bir çözümle bunu bulduğu anlaşılıyor. Bu bin yedi yüz yetmişlerdeki hali. Peki bundan önce bir e, yapay zekanın hayatımızda olduğu ya da insanın hayatına girdiği bir şey var mı? Aslında var. Mitolojide e, Talos'u duymuşsunuzdur. Girit'i koruma, e, korumak için e, inşa edilen e, çok büyük bir, e, o da bir otomat e, ve süper güçleri olduğuna inanılan bir otomat. Burada süper güçler kısmı çok önemli çünkü yapay zekaya kilit bağlanacak yerlerinden bir tanesi de o. E, bu Talos e, tarihte bilinen ve de arşivlere geçmiş e, ilk yapay zeka kurgularından bir tanesi. Destanların, masalların içerisinde bir süper güce, bir koruyucu, bir öngörüp de tehlikeleri bertaraf, bertaraf eden bir güce ihtiyacımız var. Peki daha geriye gidebiliyor muyuz? Yine e, bu coğrafyanın, e, yakın coğrafyamızın ürünü olan Gılgamış Destanı'ndaki e, Uruk'taki e, Enkidu'yla Gılgamış'ın e, yolculuğunda da bir süper güç, bir ölümsüzlük, bir belirsizlikle e, baş etme yöntemi olarak e, bir süper güce ihtiyaç var. Şimdi yapay zeka e, geriye doğru böyle bir ihtiyaç olarak kurgulanmışken günümüzde geldiği ve bizim varlığımızla ve geleceğimizle kilit oluşturan ve bizim onunla ilişkimizde kilit oluşturan kısım ne? Neresi, nereden bizi bağlıyor ve geleceğe bizi nasıl taşıyabilir ya da biz onu geleceğe nasıl taşıyabiliriz? Burada e, bütün e, yapay zekanın bin dokuz yüz ellilerden itibaren gelip de bugün kilitlendiği iki temel argüman var. Hepiniz duymuşsunuzdur. Nobel e, ödülünü aldı, matematik ödülünü aldı zannederim. E, Geoffrey Hinton, e, çok yeni daha, Kanadalı, e, University of Toronto'dan. E, tek başına e, almadı, e, Bengio ve e, Yann LeCun'la birlikte aldılar. Fakat e, Bu ödülün e, aslında Hinton ve Yann LeCun ayakları birbirinden farklı e, tezleri savunuyor. Yann LeCun, e, Geoffrey Hinton'dan çok farklı olarak birazdan derinlerine gireceğim bir argümanda. Geoffrey Hinton neyi savunuyor? Large Language Models, e, yine mezunumuz Sinan Dumlu'nun bahsettiği Large Language Model'larda normal bir istatistiki e, kurgu üzerinden dilin e, kendini kurgulayabilmesi açısından bir öngörüde bulma, e, bulunma mekanizmasını savunuyor. Yani bu şekilde yapay zekanın kendini geliştireceğini, generatif olarak e, birçok noktaya taşıyabileceğini e, savunuyor. Yann LeCun'sa hayır, bu diyor burada e, bu bizim işimizi görmez. Bu bir anlamda bir maymunluk, bir e, papağanlık yapmaktır. Bir içerik yoktur, bir yaratıcılık yoktur, bir kavrayış yoktur ve bunun arkasında bir bilinç yoktur. Yapay zeka dediğimiz şey gerçekten bir zeka içerecekse aynı biz bir bebeğin bir şeyi öğrenmesini, kavramsallaştırmasını esas alarak bunu modellememiz gerekir. Peki nasıl? Ee, gidiyor birkaç e, disiplinin derinlemesini araştırıyor. E, bugüne kadar bilimin bizi getirdiği e, kompartmantalize edilmiş disiplinlerin kendi içinde çözüm geliştirme alanlarının artık çıkmaza girdiği bir noktada disiplinler arası, disiplinler üstü bir e, erişimle e, modelini oluşturuyor. Psikolojiyi temel alıyor. bin dokuz yüz altmışlardan hatta bin dokuz yüz ellilerden itibaren Freud'la başlayıp Melanie Klein'le devam eden, ardından Winnicott e, ve de Thomas Ogden'la e, son şeklini almakta olan bir Object Relations, yani nesnelerle ilişkilenme teorisi diye bir teoriyi merkeze oturuyor. Ne söylüyor bu teori? Diyor ki bebekler doğduğunda bomboş bir sayfa olarak, tabula rasa olarak doğuyorlar. Ee, tamam, D N A'larında ya da çevre koşulları, kültürle bir takım şeyler oluşacaklar ama bir takım e, katmanlar, Sapolsky'nin bahsettiği katmanlar oluşacak ama nasıl ilk bu ilişkilenme oluyor? Yani hayata dair ilk e, keşiflerini, algılarını nasıl oluşturuyorlar? Önce bir e, zihinlerinde bir potansiyel alan oluşuyor. Bu potansiyel alan onlara ilk e, ilgi, şefkat ve bakım gösterenle, bu illa anne olmak zorunda değil, ilk bakım gösterenle ilişkilenmeleri üzerinden Anne rolünü, bakım rolünü kim üstleniyorsa onunla ilişkisi üzerinden kurgulanan bir potansiyel evrende e, dış dünyaya dair her türlü obje, her türlü kavram, her türlü ilişkilenme ilmek ilmek örgüleniyor. E, el yordamıyla e, kavramlar, ilişkiler yerine oturmaya başlıyor ve çocuk, bebek kendini o ilişkiler e, ağı örgüsü içerisinde bir noktaya konumluyor. Ve bu her etkileşimle, sadece başlangıçta bu tabii ki anne ya da ilk bakım, e, ilgi gösteren kişi ile oluşuyor. Fakat hatta anne memesi ilk objedir diye e, söylüyorlar. Çünkü kendi bakımı ve hayatta kalması için ilk önce buna ihtiyaç var. Bunun üzerinden ilmek ilmek bütün diğer e, dünyadaki ve etrafındaki unsurlarla olan ilişkilenmesi bu e, kurgusal e, hayat algısının, hayat kurgusunun temelini oluşturur ve bunun üzerine artık ilkokul, ortaokul hangi kültürlerin içinden geçiyorsa, hangi D N A'lar aktive edecekse bu e, ortam içinde kendini bu şekilde yol alır diyor. Yann LeCun da tam bunu esas alıyor. Diyor ki şu andaki L L M e, mantığı üzerine kurulu e, yapay zeka ancak ve ancak bir kedi kadar bile değil, yani iki yaşındaki bir bebekten daha geri. E, şu anda insan performansına, insan e, zekasına geçmesi mümkün değil. Fakat e, bir kedi kadar bile akıllı değil. Çünkü e, öğrendiği mekanizmalar dil üzerinden. Oysa bir kedi e, fiziksel dünyanın dinamikleri üzerinden çok bambaşka bir evren algısı ve hareket potansiyeli içerisinde. E, bir kedi kadar akıllı değil. Peki bir başka şey daha söylüyor Yann LeCun. E, örneğin diyor, siz diyor herhangi biriniz on altı, on yedi, on sekiz yaşlarında yirmi saat araba kullanma dersi alın, pratik olarak yapın. Bunu öğrenirsiniz. Fakat bir yapay zekaya bunu öğretmemiz mümkün değil. Peki bu nasıl olacak? Ee, neticede benim bütün öğrenme kurgum diyor, bu potansiyel evren üzerinden bir öğrenme gerçekleştirmeye başlarsa yapay zeka öyle bir potansiyel ancak e, insan zekasıyla baş etme yöntemi bulabilir. Bu çerçevede e, benim araştırmamın e, olduğu noktaya e, sizi davet etmek istiyorum. E, bununla ilgili bir dizi, e, bu bahsettiğim coğrafyalarda bir dizi fokus gruplar, birebir e, görüşmeler, mülakatlar yaptık. Ve ortaya çıkan temel e, üç tane kavram kar-, e, bizi karşıladı. Literatürde de karşılığı olan. Birincisi güven.
Ya da güvensizlik. İkincisi insan ile temas, insan ile ilişki, human touch diyebileceğimiz ilişkilenme. Üçüncüsü e, scarcity diye tarif ettiğimiz modelin içinde herhangi bir konuda yoksunluğunu, eksikliğini hissettiğimiz, vakit bulamadığımız, kaynak bulamadığımız unsurların bütünü. Bu üç tane temel unsur üzerinden bizim geçmişteki e, taşıdığımız bütün unsurlarla gelecekteki yapay zekanın bizim faydamıza olacak şekilde ilişkilenmesinin mümkün olabileceği e, bir düzlem, bir potansiyel e, alan, bir potansiyel kurgunun mümkün olduğunun e, hala araştırma bir taraftan devam ediyor. Gelmiş olduğu kadarıyla ben e, paylaşayım e, istemiştim. E, bu çerçevede sizlerle bunu paylaşmış olmaktan da e, büyük mutluluk e, duyuyorum. Biz tam da orta noktasındayız. Yani yapay zekanın bizi kodlayacağı değil, bizim kendi evren algımız içerisinde yapay zekayı o iç alanımıza çekip kendimizle birlikte hemhal ederekten geleceğe taşıyacağımız bir e, çerçevede olduğumuzu düşünüyorum. E, diğer konuşmacılarla hemfikir e, olaraktan çok teşekkür ederim.